Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Gaming. Bugün yanımda Eray Oynuyor kanalından Eray ve İbo var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün mob savaşları yapacağız.
Bugün mob savaşları yapacağız. Sonra da birbirimizle savaşacağız.
Neyse, normal moda alalım.
Tamam.
Ay özür dilerim.
Aa!
İbo yanıyorsun.
İbo su!
Lan su döküyor.
İbo su tek!
Su yok.
Lan.
İbo su tek İbo!
Al İbo, acıktıysan et vereyim, yandın ya.
Canım yarı yendi ya.
Oha!
Neyse ben aşağı atlıyorum. Aa!
Ben de atlıyorum.
Ölmedim.
Ben de atlıyorum. İyisin.
Ben nasıl aşağıdayım?
Benim yarım canım kaldı.
Lan ben burada ölmüştüm ya.
Bir vursak ölür müsün?
Ölürüm.
Durun durun.
Dur biraz deneyim.
Deneyeyim. <laughs> Ateş atıyorsun ama sen.
Benim şeyim öyle. Gel eşyalarını al.
Daha bir şey.
Eşyalarımı almayın lan.
Sonra aha!
Neredesin?
Bu savaşlar dedik de zombiler hızlı hareket ediyor. Geber.
Da benim diğer kılıcım nerede?
Benim eşyalarım nerede?
Geber. Geber geber.
Lan benim diğer kılıcım nerede?
Sende demir var mıydı? 6 tane demirim var. Attım. Orada var.
Lan bendeki knockback 2 nerede?
Neyse hadi mob savaşları başlayalım Yiğit videodayken.
Aa, burada. Bendeymiş, haberim yok.
Şimdi etrafta görüyor musunuz? Zombi.
Ben köye gidiyorum. En çok köyde oluyor.
Aynen.
Aha orada var bir tane. Allah.
Gördüğünüz gibi bu benim mob savaşları 3 olacak. En son çektiğimde bayağı bir olmuştu ya.
Bu benim ya 3 ya da 4.
Ha?
Benim ya 3 ya da 4.
Yok. Bu arada arkadaşlar 11 abonem olmuş. Teşekkür ederim.
Aa, bana kim vurdu?
Ya yanlışlıkla vurdum. Geber, geber, geber. Oha öldüm. Ay yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Anam, anam yanıyorum, yanıyorum. Oha. Tamam. Ben Yiğit bir şey yapayım.
Bu uçuran kılıç, uçuran.
Uçuruyor mu?
Hı.
Okları kim attı lan?
Benimki de yakıyor.
Bende iki tane yakan var. Bir tane uçuran var.
Uçuruyor mu kullanıyor?
Hı. Yakanı kullanmıyorum ben. Onu hayvanları öldürünce kullanıyorum.
Bence şey daha güzel. Aa budaylar büyümüş lan, gelin budaylar toplayalım. Yemek.
Oğlum mob savaşlarında buldum.
Ya toplanır toplanır. Oğlum zaten yemek de yok.
Alın hop.
Kim lan, köylü mü?
Köylü zombi.
Oha var mı? Alma lan etini.
Şimdi ben şunları ekeyim.
Ben bir tane daha gördüm sanki zombi.
Zombileri öldürüp etini yiyorsunuz değil mi?
Ben yemiyorum.
Yiyor.
Zehirli değil mi oğlum?
Yok artık çok zehir etmiyor. Güncellendi ya Minecraft. Build 13'teyiz.
Hatta şey yapıyor. Bazen canını dolduruyor.
Neyse. Ben de gel. 16 tane buğdayım oldu lan ne oluyor? Anam çıkamadım.
Yemek yemek olacak mı?
Ya kanka olsun yiyelim ya.
Bence de yoksa gebereceğiz.
Öldüğüm zaman.
İyi gibi.
İlle de crafting table aldım.
Aha. Koyun eti.
Aynen Yiğit sen bir crafting. Aha üstte şey var. Oğlum dağın başına gidelim evin oraya. Hem Tony de orada. Arkadaşlar Tony kim diye derseniz ben şeye koydum. Iron Golem'in adını Tony koydum. Nasıl bir isim?
Ben turplarımı toplayayım.
Yorumlarda yazın güzelse. Zombi. Zombi aklını alacağım.
Eray bir de hepsi küfür yazıyor.
<laughs>
Öyle bir şey yapmaz arkadaşlar. Anam öleceğim.
Aha köylü zombi.
Lan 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 lan.
Hem de karı.
Karı mı?
Ben geberdim.
Evet.
Neyse evimde doğdum.
Nerede lan bu? Nereye gitti ya?
Açın. Ben geberdim. Eşyalarımı almayın. Eşyalarımı almayın.
Lan bana bir kere vurdu, gebereceğim ben.
Neredesiniz oğlum?
Elimde arı ısırdı, doğru düzgün oynayamıyorum.
Allah seni.
Ayı.
Lan yürü git. Ya yine geberdim. Ya Yiğit.
<laughs>
Şu iskeleti alabilir misin Allah?
Nerede?
Allah dedi. Ben şu an...
Oğlum oku olan varsa oku olan alsın.
Nasıl ödeyeceğim o iskeletin ya?
Okey.
Ok atıyor. Oh oh.
Tamam.
Ha.
Ama var ya bana sokacağım.
Eray arkanda şey var Eray.
Ne var?
Arkana bak.
Lan Creeper. Git abicim eşyalarımı patlat ne yapayım?
Gel sen bana doğru gel Eray.
Lan Creeper öldürün. Ay yakan kılıç. Oh lan.
<laughs> Ya ben yanıyorum. Lan eşyalarımı almayın, öldüm.
Skeleton nerede?
Ya benim üstlerim.
Ben nerede öldüm? Eray. Öldüğüm yerde küsleri alsana.
Ya oğlum ya sen gel al da benim eşyalarım nerede lan?
Ben neredeydi hatırlamıyorum ki.
Valla bu videoda bir partikli. Video 6 dakika oldu. Bunlar benim eşyalarım mı İbo'nun mu?
Benim alsana bana getir.
Lan ben eşyalarımı almışım.
Eşyaları al da bana getirsene.
Üstüm yok benim ya.
Eray.
Ananı.
Üstüm sana karışıyor ya. Hadi gel buradan al yoksa karışır beni.
Neredesin?
Şeydeyim dağım var ya dağ.
Ben de gebere yazdım.
Benim evin oradayım.
Geberince daha iyi oluyorsun.
Nerede?
Ha gündüz oluyor da şey. Benim şey ya üstüm yok.
Lan zombi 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 zombi. Tamam öldürdüm. Ha eşyam orada. Evet buldum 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 buldum.
Aferin. Çok büyük bir iş başardın.
Aynen. Benim yayım nerede peki?
Benim yayım.
Aha orada.
Eray üstlerim nerede demiştin?
Atıyorum seni üstlerine. Aha inek geldi. Et ver lan. Sonunda bir inek buldum.
Attın mı lan üstlerimi?
İnek atacağım ben.
Yerdekileri aldım.
İnek bu senin. Atıyorum attım. Daha senin ne var? Evet.
Aldım.
Aa, bu senin mi? Bu senin. Tamam ben de tamam. Şimdi birbirimizle mi savaşacağız biz?
Aa, iyi.
Dur önce ben bifteğimi yiyeyim. Gelin. Dağın başında. Kim vurdu bana? Sen vurdun.
Hayır. Ama önce canlarımızı fullleyelim.
Benim canım.
Hem ki full de bana niye vurdunuz?
Sana iskelet mi vuruyor?
Lan kim vurdu?
Benim evin arkasına gelin. Başlasana 3 2 1 deyince.
Dur dur.
Hayır.
Herkes
Beni biri öldürüyor, şunu öldüreyim. Aa, öldür.
gel Yiğit. Dövüşüp bitirek bunu.
Dur oğlum, canım fullleyeceğim.
Benim canım.
Ya şu kimse gebermedi ya.
Tony nereye? Tony.
Tony kafasını aldı gitti. Bak ben nerede canım?
Terk etmiyor beni ya. Hem de bayağı bir bayağı.
Canım fulllesin geliyorum oraya.
Et var mı lan?
Etmiyor. Bende var bir tane. Yiyeceksin.
Evet tamam.
Al ye. Bende pişmiş. Video 9 dakika oldu. Ya video durduralım. Canlarınız fullenince başlayalım mı?
Hadi hadi.
Ben durdurdum.
Tamam ben de durduruyorum.
Neydi? Bütün kim kazanırsa savaşı ortadaki bütün eşyaları o alacak. Bütün eşyaları.
Evet, bütün eşyaları o alacak. Ben de başlattım zaten.
Savaş başlasın.
Ortada bayağı güzel şeyler var ama ya.
Hadi gelin burada savaşacağız. Gelin.
3
Hadi herkes bir köşeye.
3 2 1 0 başla.
Sinekler yapıyor. Başla.
Başlasın. İkiniz bana
Kaçın lan.
İbo sen mi kazandın?
Evet.
Evet. <laughs>
Al bütün eşyaları.
Ya ama giysiler almasın ya.
Hayır oğlum ya, her şey alacak yani.
Bana ne ver, ben almaya gidiyorum.
Giysileri alıyorum.
Hayır, giysileri ya da ver versen.
Tamam, giysileri almadım hadi.
Benim yakan kılı...
<laughs> Oo, zengin oldum.
Yeter her şeyi aldı.
Zengin oldum.
Dur bir dakika.
Oğlum giysileri alma dediniz.
Ver eş.
Dur dur. Ay.
Bana giysileri almayın dediniz.
Ver giysilerimi yakan kılıcımı.
Giysileri almadım.
Yok lan, senin kılıcın başkaydı.
O zaman o benim.
Aynen. Neyse videoyu biraz sonra bitirelim. 11 dakika oldu. Büyük ihtimal sonunu koymayacağız.
Aynen ya.
Eray'ın video var ya, yarım saatte de olacak.
Arkadaşlar artık ben 10 dakikadan uzun sürelere intro koymayacağım.
Yok ya, ben 10 dakikaya koyalım. Tamam mı? Neyse. Hadi yan yana önüme gelin bitirelim.
Sen önüme gel.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Takipte kalın. Hoşça kalın.